Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Reha'nın içinden geçiyoruz. Çok güzel. Canım kardeşim seni çok seviyorum. Kaç santim yazmışım. Şimdi bunu yollayacağız. Pat. Pıt. Oba. Dostlar çok güzel hassasiyet ayarları oldu. Hemen gösteriyorum. Hazır mısın? Adem buraya TikTok şarkısı ver. Bak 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 bak. Hops. Severiz severiz, çok iyi. Bizde şaka yok birader. Bizde harbi kışkırtma var. Gel klandan çık. Pat. Bu kadar basit. Bakalım burada ek...
Selamünaleyküm. Reha ne yapıyorsun gülüm?
Ayda. Aleykümselam abi.
E oğlum hayırdır, klandan çıkmışsın. Hes- Ne oldu? Reha siktir git oğlum ya, benim canımı sıkma.
Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün ne mi yapıyoruz? Reha'nın içinden geçiyoruz. Nasıl mı? Bak hızlı bir şekilde hadi bak buraları geçiyoruz, bekle.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Ups, Reha'nın hesabına giriş yapıyoruz şu an. Dostlar Reha abi bir nevi kışkırtma, bir nevi ifşa gibi tarzında bir şey yapacak. Yapacak ne? Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya like atmak bedava. Kanala abone olmak da bedava.
Bedavaya.
Gireceğim, beni bir yüz K yapalım artık ya. Beni bir yüz K yapalım. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Dostlar şimdi hesapta gördüğünüz gibi bakın tipe bak. Ya Allah beni kuş edecek.
Lan caz yapma.
Geleceğim arkandan. Neyse neyse yakışıklı senin burnunu ısırayım, tamam mı? Burun fetişim var moruk. Öncelikle yapmak istediğim tek şey bakın. Türk bayrağını değiştireceğiz. Gel abi düzenle diyeceğiz. Bak ne hangi bayrağı koyacağımı çok iyi biliyorsunuz. Gel abi buraya. Burada bir farkındalık oluşturmak amaçlı. Filistin bayrağını koyuyoruz. altmış gün feda olsun abi, hiç problem değil. Bu maksat ufak bir farkındalık. Ha, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Yani sırf şey demeyin.
Aha prim kasıyor Filistin'den, Filistin bayrağından.
Oğlum demeyin lan, ayıp lan ayıp. Önemli olan farkındalık. Dostlar bakın şimdi Reha bin on bir bin altı yüz yirmi uy. Aa, o enerji yok ya, eski enerji yok. Bekle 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 bekle. Hmm. <laughs> Ağlama lan. Ağlarsan kazanamazsın. Bu uceyle ne mi yapacağız? Bak geliyorsunuz buraya. Pıt buraya basıyoruz. Ee, I D'mi alabilir miyim?
A few moments later.
Tabii kendime ne mi atacağım? Uçak atacağım. Başka ne atacağım? Daha demin biz bu video kaydının tekrarını çektim ben. Kışkırtmaya yaptım. Videoyu izledim. Video kaydı donmuş. Bak onu da göstereceğim, anlatacağım hemen. Ondan önce abi gel buraya bak. Gel şuna bas. Uçak at. Şurada yazıyorsun ki bak. Canım kardeşim en iyi. Yo en iyi yazmayalım da egolu olmayalım. Canım kardeşim e, seni çok e, seviyorum.
Kaç ee, C M. Çok güzel. Canım kardeşim seni çok seviyorum. Kaç santim yazmışım? on numara, on numara, on numara. Şimdi bunu yollayacağız. Pat. Pıt. Oba, yolladık. Çok güzel. Bin U C'sini yedik.
Yok ya.
Dostlar bu şekilde üç parmak hassasiyetlerini veriyorum. Bakın siz durdura durdura hassasiyetleri yaparsınız. Tabi üç parmak kullanan varsa aranızda veya bu hassasiyete ihtiyacı olan arkadaşlar varsa direkt yapıştırsın, güzel hassasiyetler. Yani Rehabi'den gördüğüm kadarıyla hemen şöyle yavaş yavaş geçiyorum. Siz durdurun. Durdururken de like atın videoya. Hop ekmek. Gel abi gel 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 gel. Heh. Çok güzel bu şekilde. Ama biz ne yapacağız? Tabi bizim işimiz şerefsizlik. Geleceğiz bunların hepsini bak. Hızlandır Adem buraya, bak ne yapacağım. Dostlar çok güzel hassasiyet ayarları oldu. Hemen gösteriyorum. Hazır mısınız? Bakın Adem buraya TikTok şarkısı var. Bak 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 bak. Hops. Severiz severiz. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aşırı iyi. Bunları da bu şekilde yaptığımıza göre geriye ne kalıyor? Kontroller kalıyor.
Six and a half hours later.
Özelleştir. Ee, sıfırla abi. Bunu sıfırla. Kaydet. Ee, ondan sonra ne var? Uygula diyelim. Hepsini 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 sıfırlayacağım. Sıfırla. Kaydet. Çık. Dur. Lan nereye çıkıyorsun? Bir dakika. Plan bir. Buna uygula diyorum. Ee, sıfırla diyorum. Kaydet diyorum. Ondan sonra çık diyorum. Bu kadar basit. Burayı da hallettik. Bakalım başka burada ne yapabiliriz? Şu an ona bakıyorum. Ee, bakın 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 bakın.
Two thousand years.
Şimdi dostlar dürbünden pıt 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 pıt. R H B'yi kıza çeviriyoruz. Bu kadar basit yani olay. Gel abi bunları da çek buraya. Hop bakın. Çok güzel oldu. Üstüne bir de bunu aç. Bunu bilmiyorum ne işe yaradığını. Tamam. Genel ayarlar tamam. Ayarlarımız bu okey. Bukey. Bukey ne koyayım? Okey'i bukeyi çevirdik. Güzel. Gelip bakın buz diyarı ne var? yedi seviye var elinde değil mi? Onu da bozacağız. Bak envantere bak, envantere bak bak bak. Terbiyesi var. Yakışıyor mu ya? Sen fakir adamsın, kendine gel ya. Bak gel abi. Bunları da çek Groza. Heh. Arkaya Uaz atmış lan. Uaz Uaz. Lan bizim ya cebimizde para yok, ekmek alalım, adam arkaya o Bakın dostlar arkaya da Dacia atmış ya. Olabilir mi böyle bir şey ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Çek bunu abi. Oğlum bu da zengin şeysi lan. Ha normal Dacia çek ya. Heh. Bakın dostlar şunun da altını çizeyim. Daha demin biz bu videoyu çektik, tamam mı? Videoyu bizzat çektim. Hatta bak bu abiye kışkırtma yaptım. Dedim ki abi dedim bana iki tane uçak atar mısın, yarışmadayım falan. Attı bak, hatta süresi yazıyor ya otuz yedi dakika önce. Buradan ona da çok teşekkür ediyorum. Vallahi kusura bakmasın. Tamamen kayıtın o çocukluğu, kusura bakmasın yani. Buradan ona böyle kalp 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 muah böyle. Cansın, seviliyorsun abi. Dostlar bakın klandan ayrılıyoruz şakası yapacağız. Klan burası. Heh, bak izle arkadaşlar.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Ben ayrılıyorum, ayrılıyorum. Cansınız, cansınız. Bunu deyip tabii ki de ayrılmayacağım. Siz ayrılacağımı sanıyorsunuz ama tabii ki de ayrılacağım oğlum. Gel buraya. Gel klana bas. Gel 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 gel. Bizde şaka yok birader. Bizde harbi kışkırtma var. Gel klandan çık. Pat. Klandan çıktık. Bu kadar basit. Ulan keşke tepkilerini görseydik ya. Tüh, çok erken çıktık. Neyse. Dostlar bu arada ekrana çıkan abone olan kullanıcılar artı abone olmayan kullanıcılar yüzdesini görüyorsunuz. Bir hafta içerisinde yüzde otuz beş arasına çıkartırsak üç tane Royal Pass çekilişi yaparak neyse videoya devam edelim. Ne mi yapıyoruz? Bakın dostlar geliyoruz buraya, bastık. Bakalım burada ek...
Selamünaleyküm. Reha ne yapıyorsun gülüm?
Ayda. Aleykümselam abi, iyidir, seni sormalı. Bir, bir tık korkmaya başladım.
Alo ses. Ya oğlum hayırdır klandan çıkmışsın. Hes- ne oldu?
Abi sorma ya.
Yok mu mikrofon? Konuşamıyor musun?
Et değilim. Bahane uydurmam lazım. Ne demem lazım benim? Ee...
Oğlum bu ne? Bir hesap değiştirmeler sürekli bir klandan gir çık gir çık. Çocuk oyuncağı mı oğlum bu?
Evet abi.
Öyle bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum da.
Çocuk oyuncağı.
Ne evet la.
<laughs> Sen şimdi çıkıp burada sövesi var ha.
Oğlum dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Dalga mı geçiyorsun canim?
Ya tamam sabah oğlum bu yaraştır oyunu. Sabahın kaçı bak saat.
<laughs>
Beş anasını satayım yazdığım muhabbete bak ya. Sen nasıl konuşuyorsun oğlum?
Hayırdır abi ya? Hayırdır ya? Hayırdır ya abi? <laughs> Sana bir şey diyeyim mi? İçimizden geçecek Samet abi.
Ne hayırdır la? Sen Discord'da bir gelsene bir geç bakayım sen bir.
Yok abi yok. Yok, D C gelmem. D C gelmem çünkü R H B'nin Discord hesabı bende değil.
Evet.
Mantıken gitmem. Parayla abi, parayla artık. Ver parayı geçeyim.
Ya Reha siktir git oğlum ya benim canım sıkma bak. Oğlum çocuk oyuncağım lan bu. Lan senin yerinde olmak isteyen kaç tane adam var anasını satayım. Gir çık gir çık gir çık. Oğlum ne bunlarla mı uğraşacağım ben?
Bu arada çok doğru söylüyor ama işim bu. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Oğlum çok saygısızca konuşuyorum. Çok farkındayım ama ne yapayım?
Neyi ne yapayım oğlum?
Ne yapayım abi? <laughs>
Ya ben sabrımı zorluyorsun şu anda ha.
Yok ya. Dur dur gülme gülme oğlum. <laughs>
Hayır dalga geçer gibi konuşuyorsun anasını satayım.
Beğenemedin mi?
Neyse koçum sen bir kendini toparla, kendine geldiğin zaman bana ulaş tamam mı? Ekipten çıkarıyorum seni.
Abi. Hayır hayır.
Bir şey diyen olursa da gelsin bana ulaş.
Ne gibi abi?
Geleceksen gel Discord'da adam gibi konuşalım.
Ayda adam res çekti bize. Dur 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 dur. R H B'ye ulaşmam lazım. Az bekleyin, hemen geliyorum. One minute. Şöyle hızlı bir şekilde R H abi arayıp diyeceğim ki abi seni klandan atmışlar. Bekle.
A few moments later.
Alo. Alo. Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım öyle takılıyorum da sana ne diyeceğim abi? Abi sen klanda değilsin he. Klanda ayrıldı yazıyor bende. Ne bileyim abi, bana niye soruyorsun ha? Samet abi de bana yazmış R H'ya ulaşamıyorum diye. Hayır tamam ben bir şey yapmadım ki, git adam ekip odasında seni bekliyor, geç ben de geleceğim. Dostlar şöyle göstereyim bakın, mikrofonum kapalı.
Yasin ne yapıyorsun koçum?
Bak abi ne yapayım vallahi oturuyorum, sen bana yazınca ben de R H abi aradım. Aha geldi R H abi.
Ne oluyor abi?
Oğlum ne ne oluyor lan? Yazdıkların ne senin öyle? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Ne yazdım ki abi?
<laughs>
Oğlum biraz önce o oyundan konuşuyoruz ya seninle.
Ne yazmışım abi?
İyi işin ha.
Ben oyunda değilim abi. En son iki saat önce çıktım ben oyundan.
Kim var oğlum senin hesabında? Ben de taş geçermiş gibi konuşuyor.
Estağfurullah abi. Niye öyle bir şey yapayım ki?
<laughs>
Hesapta kimse yok bildiğim kadarıyla abi. Yani bir hesap bir bende var, bir Yasin'de var.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz oğlum
Başka kimse de yok.
Abi ben daha yeni uyandım.
benimle ya?
Yalana bak ama.
Daha yeni mi uyandın?
Evet.
Yasin bir bokluk yapıyorsan sıçarım ağzına bu arada bak.
Hayır ben niye niye bir şey yapayım lan gecenin bu saatinde?
Oğlum klandan çıkıp duruyorsun diyorum. Klanda değilsin anasını satayım.
<laughs>
Hesap değiştiriyorsun sürekli. Senden mi uğraşacağım ya?
Bilgi veriyordum her zaman. Yani hesabı değiştirdiğim zaman bilgi veriyordum da.
E neden klandan çıkılıyor şu anda tekrar?
Abi şu an ben çıkmadım işte. Bilmiyorum kimin çıktığını. Bilsem söylerim sana zaten.
Nasıl değilsin oğlum?
Ben olsam,
Klanda değilsin şu anda ya.
Oğlum çok iyi lan.
abi ben olsam seninle öyle şekilde konuşur muyum ya?
Aşırı çok iyi.
Nasıl konuşmuşum ki?
E birisi, birisi, birisi kullanıyor diyordun hesabı. Biz ara kimde giriyorsa hesabını.
Abi yok şu an kimse de yok hesap. Bir bende var, bir Yasin'de var. Yasin'e vermiştim sadece.
Rea oğlum bütün rollerini alıyorum seni.
Kusura bakma video icabı, yapacak bir şey yok.
Klanda da değilsin şu anda zaten.
Ayda.
Ekipten de şu anda şey yapıyorum.
Abi ben bir şey yapmadım ki. Ben hesapta değilim abi.
Oğlum beni ilgilendirmez. Sorunu çöz. Adam akıllı gel konuşalım. Tamam.
Onun avradını.
Abi
Abi senin bu abi vardı ya, diğer abi.
Abisi mabisi değil oğlum. Kaç, bu kaç oldu bu ya?
Ama doğru söylüyorsun Samet abi.
Ya hayır. Lan soruyorum
saçmalama Yasin.
<laughs> Böyle satış yok.
orada anasını satayım. Konuşma tarzım öyle diyorsun bir de ya bana.
Ben iki saat önce çıktım hesaptan lan.
O zaman birisi hesabını almış oğlum.
Kaç defa söyleyeceğim bunu?
Ben bilemem. Onu da şey yapamam şu anda.
Abi kimse de yok ki hesap.
Benim bilgilendirmez oğlum. Bütün rollerini çekiyorum. Klan üyesi dahil. Klanda değilsin şu anda. Çektim hatta.
Abi.
Abi selamünaleyküm.
Oğlum bu hesabın hali ne lan? Bu tip ne oğlum?
Ne oldu ki abi?
Bu tip ne lan? Fana tüküreyim Yasin ya.
Nasıl olmuş ama?
Siktir git ya. Amına koyayım ayarlarıma her şeyi bok etmişsin ya.
<laughs>
Ya sen yapacağın işe sokayım ya.
Two thousand years later.
Kusura bakma abi ben özür diliyorum onun adına da.
Ya sen işin gücün yok böyle şey. Oğlum beklerim senden böyle şerefsizlik bak.
Siz beni tanımadınız mı?
Başka kimse de yoktu bu arada.
Oğlum tanıdığımız için diyor. Sen gibi şerefsiz bir
Şerefsizsin ha.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
adam tanımadım çünkü daha.
Aha geldi. Bu arada arkadaşlar ekibi alım yok, haberiniz olsun.
Ha geldi. Çok şükür ya.
Dostlar dediğim gibi e, videoya like atıp kanalımıza. Lan zaten bunu söylemiş. Her neyse hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.